Dragon Age Inquisition serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde Josephine'le bayağı bir yakınlaşmıştık. Josephine! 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 Evet, iki, kaç tane kapıdan geçtim Josephine'e gelene kadar. Bu bize ne faydalar sağladı onu göstereceğim size hemen. Josephine'ciğim.
How are you, my lord?
Nasılsınız efendim? Seni gördüğüme sevindim Josephine.
Always better for the sight of you, Lady Montilyet.
<laughs> Oh my, you flatter me much too much.
Ama çok tatlı değiller mi? <laughs> Evet, birlikteliğimiz hakkında konuşalım istersen. Aa, niye tıklayınca gitti o? Niye gitti? Beraber zaman geçirelim diye bir şey çıktı. Bir de Leliana bizi desteklemiyor mu yani diye bir şey çıktı. Önce bir Leliana'yı bir sormak istiyorum.
Why was Leliana so set against us being together, Josephine?
E, niye bize bu kadar karşı Josephine?
Think nothing of it. She'd disapprove of anyone I chose to keep serious company with.
<laughs> Sadece korumacı davranıyormuş yani.
Back in Val Royeaux, Leliana was practically my older sister.
Volvo'dayken Leliana benim ablam gibiydi zaten diyor. Yani sandığımızdan daha yakın değildiniz.
So you two never had a romantic history together?
A romantic...
Hmm, dedikodular.
You did hear me say Leliana was like a sister to me.
<laughs> Dediğimi duydun değil mi?
She's a most dear friend, and nothing more.
Saçmalama dedi. Daha fazlası da olamaz zaten. Şüpheli. <laughs> Bu arada kadın yargıkar olursanız da Josephine'e yürüyebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bu işi bitirmemiz lazım. Hayır, öyle bir şey yok. Evet, şu an bu beraber zaman geçirelimle bu romantik etkileşime neden girdiğimizi göstereceğim size. Sonuçlarında neler oluyor onu gözleyeceğiz.
I wanted to spend some time with just you and me, Josephine.
Tamamen gözlem yapmak adına. Hani bir şeyleri irdeleyelim.
Why, that sounds lovely.
Bakalım oyun bize neler sunuyor. Tamamen onunla ilgili. Ya bakmayın. Siz, siz, siz bakın, ben bakmıyorum. Evet. <laughs> Evet, zaten bir şey de göstermediler arkadan falan. Beni buraya ışınladı ama ben buraya gitmek istemiyorum. Neyse, Morrigan'ın yanına ışınladı. Bir de Morrigan'ın arkasına mı yaptık bunu? Neyse, Morrigan'ın arkasına iş çeviriyoruz. E, bölümün başında Cullen'ın e, odasının üstündeydim. Oraya bir geri dönmek istiyorum. Çünkü Cullen yoktu yerinde. Onu merak ettim ne oldu diye. Biliyorsunuz ki ekibimizin neler olduğunu her zaman kontrol ederim. Bakarım iyiler mi değiller mi? Çünkü başlarına bir olay geliyorsa yargıkarımız hemen yetişir maşallah. Hiç de kaçırmaz. O yüzden gidip hemen bir ilgileneyim istiyorum. Bakalım neler olacak. Dur, yanlış tarafa girdim. Az kalsın Vivienne'e gidiyordum. Vivienne'e asla gitmek istemiyorum. Bir dakika, ben buraya gitmek istemiyordum zaten. Aşağı in aşağı. <laughs> Sanırım Solas. Evet. Heh. Evet, kapıyı da açık bırakmışız. Neyse, açık kalsınlar. Kapalı kalmasınlar lütfen. Burada bir asker var sadece. Asker. Ne var?
Inquisitor, if you're looking for the commander, he's gone to speak with Seeker Pentagon.
Yargıkar. Komutanına bakıyorsan Seeker Cassandra ile konuşmaya gitti diyor. Bu arada Cassandra ile ilgili bir şeyler var. Ondan önce şeyi söylemek istiyorum. Josephine ile ilgili romantik etkileşimlerde ne oldu da bir donduk.
<laughs> Romantik etkileşimlerde bir aşama daha var. Geçen bölümde de söylemiştim bölümün sonunda. Ee, o aşamayı daha sonra oynamayı düşünüyorum. Eğer isterseniz daha da erkene alabiliriz. Yorumlarda yazın mutlaka. Ee, Cassandra'nın yanına gidiyorum ben galiba, değil mi? Cassandra nerede? Burada. Evet, Cassandra ile konuşursam herhalde Cullen'ı da bulabileceğim. Cassandra ile ilgili olan gelişmeyi de birazdan söyleyeceğim. Sen bana kızgın mısın Cassandra? Saçmalama.
You're angry at me? Is that what this is about?
Naturally.
Ya herhalde.
Isn't everything about you?
Her şey seninle ilgili zaten dedi.
What have you got to be angry about?
Neden bu kadar öfkelisin ki Cassandra? Ne oldu yani?
You!
Sen!
Coddling the mages, encouraging them as if they didn't almost cost us everything. I have watched you, even exalted you as you straddled the world.
Önce büyücüleri şımarttın, sanki başımıza bir sürü iş açmamışlar gibi.
And I'm the one who raised you up.
Aa, dünyayı sarsamanı izleyip durdum. Bir de seni bu yerlere getiren bendim diyor. Elimden geleni yapıyorum Cassandra, saçmalama.
I'm doing the best I can, Cassandra. What needs to be done, remember?
Yapılması gereken. Hatırlıyorsun değil mi?
I do remember.
Hatırlıyorum dedi. <laughs> Ne oluyor be?
Corypheus still lives. My work is not yet done.
Corypheus hala yaşıyor. Benim işim bitmedi dedi.
Leave me be, Inquisitor.
Beni yalnız bırak yargıkar.
Go, do what you must.
Git ve yapman gereken şeyi yap dedi. Niye bu kadar kızdı ya? Anlamadım. Ne yaptık ki biz? Bir şey mi dedik? Allah Allah. Bir de Divine seçelim mi diye anket açmıştık bu arada. O ankette ne oldu diye şey yapacaktım ama dur, sahne girdi.
You asked for my opinion, and I've given it. Why would you expect it to change?
I expect you to keep your word. It's relentless. I can't...
You give yourself too little credit.
Aa, ne oluyor?
If I'm unable to fulfill what vows I kept, then nothing good has come of this.
Kendine çok yükleniyorsun. Cassandra birden ayıldı bu arada.
Would you rather save face than admit...
Ha, bu Lyrium bağımlılığı vardı Cullen'ın.
We'll speak of this later.
And people say I'm stubborn. This is ridiculous.
Onunla ilgili bir şeyler herhalde.
Cullen told you that he's no longer taking lyrium.
Evet, artık Lyrium almayı bırakmıştı ve bize de bahsetmişti bundan. Biz de onu desteklediğimizi söylemiştik. Zaten kötü bir durum olması durumunda ben Cassandra'ya talimat verdim demişti. Ona güvenmiştik. Ben çok cesurca bir davranış, iyi bir adım atmış. Bağımlılığından kurtulma yolunda başarılar diliyorum kendisine.
Yes, and I respect his decision.
As do I.
Kararına da saygı duyuyorum. Ben de.
Not that he's willing to listen. Cullen has asked that I recommend a replacement for him.
Dinlemek istiyor gibi durmuyor gerçi.
I refused. It's not necessary.
Onun yerine birini e, atamamı istedi.
Besides, it would destroy him.
Ben de reddettim.
He's come so far.
Zaten bu kadar ilerlemişken böyle bir şey yapmamız onu bitirir dedi. Bana niye söylemedi? O kadar geçen bölümde satranç falan oynadık.
Why didn't he come to me?
We had an agreement long before you joined us. As a Seeker, I could evaluate the dangers.
Evet, bir Seeker olarak tehlikeleri önceden sezebilirim. Önceden yaptığımız bir anlaşma vardı dedi. Peki. Peki aklını nasıl değiştirebiliriz Cassandra? Az önce bana küfür ediyordun ama neyse, çaktırmayalım o kız. <laughs>
Is there anything we can do to change his mind?
If anyone could, it's you.
Evet, kim, her kim bunu yapabilecekse bu sen olmalısın dedi.
Mages have made their suffering known, but Templars never have. They are bound to the Order, mind and soul, with someone always holding their lyrium leash. Cullen has a chance to break that leash, to prove to himself, and anyone who would follow suit, that it's possible. He can do this. I knew that when we met in Kirkwall.
Evet, Cullen bunun yapılabileceğini göstermeli dedi.
Talk to him. Decide if now is the time.
Kirkwall'da onunla tanıştığımdan beri bunu yapabileceğini biliyorum. Onunla konuş. Zaman şimdi mi bir gör dedi. Cullen! Herkese bağıra çağıra koşturuyorum gerçekten. <laughs> Ay. Cassandra ile ilgili gelişmeyi anlatayım ben size bu sırada. Şöyle çok da alakalı bir gelişme değil. <laughs> Lana Del Rey'i çok severim ben. Lana Del Rey'in bu aralar Dragon Slayer diye bir şarkısı çıktı ve adeta Cassandra'yı anlatıyor. İnanılmaz bir şarkı. Dinlemek isterseniz diye kart koyacağım yukarı. Sanırım koyabiliyorum kart. Bakayım. Öyle hatırlıyorum. Koyabiliyorum diye hatırlıyorum. Koyamazsam da artık yapacak bir şey yok. Kalın! Gel buraya. Neredesin? Aha diyorum. Bağırır. Bağırdı. Kırdım kırdım.
Maker's breath. I didn't hear you enter. I...
Hmm, hiç seni duymamıştım. Ağzını burnunu kıracaktım.
Forgive me.
Pardon. Anlat bebeğim.
Cullen, if you need to talk.
You don't have...
Ama bayağı mala bağladım.
I never meant for this to interfere.
Hmm. Böyle sıkıntı çıkarmayı planlamamıştım dedi. İyi misin peki, ne oldu hacı?
Are you going to be all right?
Yes. I don't know.
Evet de bilmiyorum dedi.
Did you know Ferelden's Circle was taken over by abominations? I was there. The Templars, my friends, were slaughtered.
Ferelden'ın Circle'ı e, ele geçirilmiş büyücüler tarafından ele geçirilmişti. <laughs> Ben de oradaydım ve e, torture ne ya?
I was tortured. They tried to break my mind and I... <laughs> How can you be the same person after that?
İşkence altına, işkence tut maruz bırakıldım.
Still, I wanted to serve.
Evet. Oradaki işkenceden çok e, akıl sağlığım yerinde çıkamadım.
They sent me to Kirkwall. I trusted my Knight Commander, and what?
Ama yine de elimden geleni yapmak istedim.
Her fear of mages ended in madness.
Sonra da Kirk, beni Kirkwall'a yolladılar. Orada da ne?
Kirkwall's circle fell.
Komutan Şövalye'ye güvendim.
Innocent people died in the streets.
O da bize yalan attı.
Can't you see why I want nothing to do with that life?
<laughs> İnanılmaz çeviriyorum şu an. Kirkwall'daki Circle da düştü. Sokaklarda bir sürü masum insan canından oldu. Bu yüzden Templar gibi olmak istemiyorum. Artık o şekilde yaşamak istemiyorum. Orada birinci ve ikinci oyunu böyle bir ışık hızında özetledi aslında. Onları da bir gün oynarsak siz de anlarsınız neden bahsettiğini. Cullen birinci oyunda da görünmüş nadir karakterlerden. Ama yani bir kere muhabbet ediyorsunuz ve geçiyor yani aslında. Anlıyorum Cullen'cım.
Of course I can. I...
Don't. You should be questioning what I've done. I thought this would be better, that I would regain some control over my life.
Anlayışlı olma. Bana kız dedi.
but these thoughts won't leave me.
Hayatımı düzene sokabilirim sanmıştım ama bu düşünceler beni bırakmıyor.
How many lives depend on our success? I swore myself to this cause. I will not give less to the Inquisition than I did to Chantry.
Kendimi şartlamıştım.
I should be taking it. I should be taking it.
Çok korkunç. Engizisyon'a Chantry kadar değer veriyorum. Almaya devam etmem lazım. Almaya devam etmem lazım diyor. Lyrium saplantısı gelmiş yine. İyi işine bak filan. <laughs> Çok acımasız değil mi ya? Bu arada şey düşünüyorum yani. Hani aklımda var öyle bir seri. Böyle ilk oyun bittikten sonra zaten hani her şeyini açıklamış olacağım için böyle hızlı hızlı sadece cutscene'leri izlediğimiz bir versiyonu da yapmak istiyorum. Hani böyle her şeyi tek tek çevirmeyeceğim onda. Ve yargıkarımızı olabildiğince kötü yapmayı planlıyorum. <laughs> Bütün kötü sonuçları seçtiğimiz böyle en kötü versiyonlarını gördüğümüz şey olacak. Gerçi Cassandra'yı bayağı bir sarhoş ettik şimdiden ama yine de herkesin bizden tiksineceği bir yargıkar serisi istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, üsttekiler Lyrium almaya devam et, alttakiler asla gibi bir şey. Bu daha emreder gibi. Bu böyle arkadaşça, ben arkadaşça yaklaşacağım tabii ki. Lyrium almana gerek yok Cullen'cım.
You give enough, Cullen. I'm not asking you for more. The Inquisition can be your chance to start over, if you want it to be.
Yani elinden geleni yapıyorsunuz Cullen. Daha fazlasını istemiyorum.
I don't know if that's possible.
Eğer sen istersen Engizisyon'da sıfırdan başlayabilirsin dedi.
It is.
All right.
Bu arada bu sahne eğer kadın yargıkarsanız romansa bağlanıyor. Ama çaktırmayın. <laughs> Cullen'ın e, sahnelerini böyle şey yapmışlar. Sonradan e, romansına bir ayar çekmişler. Son bir ayda sanırım. Tam oyun çıkmadan bir ay önce. O yüzden romans sahneleri biraz böyle fazla oyunun içine entegre halde hala. Çok böyle ayrı tutulmamış ama o seviye atladık bu arada. <laughs> Güzel oldu. Hem de bir tane Inquisition perk geldi. Hemen savaş masasına gidip o perk'ü de verelim. Bakalım neye kullanacağız onu. Sadece yargıkar için bir tane fazladan yetenek alabildiğiniz bir şey var.
With rifts contained in the area, we can send in smaller groups to offer relief.
I agree. Are you well?
A headache, nothing more.
Engizisyon seçerseniz burada tek bıraktığım bu özellik var. En sona bıraktığım. Bunu böyle yirminci seviyeye doğru yaklaşırken falan oyunun en sonuna doğru alacağım. O yüzden bunu sallıyorum. Bu yargıkara bir tane daha fazladan yetenek şansı veriyor. Zaten çok fazla yeteneğimiz var. O yüzden gerek yok aslında. Bu özelliği aslında daha önce açmalıydım. Bu gizemler sekmesinin altındakini. Sağır eller sağlam gereçler özelliği. Bunu aldığımızda artık daha önceden kapı kilidini kıramadığımız yerlerin kapı kilitlerini kırabilir hale geldik. Ama burada para mara toplamıştım, onları hemen alayım. Hinterlands'te falan daha oyunun en başında gidemediğimiz yerler vardı. Açamadığımız bir kapılar vardı. Onları size göstereyim, sırayla açalım. Mesela şurada iki tane böyle kilit işareti var ya, bunları daha önceden açamamıştık. Onları gidip şimdi açacağım. Işınlanıyorum.
We look around.
İlki burada, hemen ışınlandığımız yerden yukarı çıkıyoruz.
Sonra da buradaki kapıyı açıyoruz. Tabii niye Rick'leysem Sera'nın açması lazım. Ya da bir okçu veya işte ranger denen e, kılıç kısa e, bıçaklar kullanan insanların yaptığı şeyler oluyor bu. Evet, bu kapıyı açman iyi oldu. Bakalım içeride neler neler varmış. Bizi neler bekliyormuş. Bir adet şişe bulduk. Başka bir de güzel bir sandık var. Ama sandığın içindekiler herhalde düşük seviyedir diye düşünüyorum. Oo, bir skematik bulduk. Bianca Grip. Gerçi ikinci seviyeymiş. Yine de fena değil, evet. Varric kullanacaksanız işinize yarayabilecek bir şey. Diğer şeye bir gideyim. O da hemen ileride. Seracığım bir zahmet. İşte bu. Sonra da içeri giriyoruz. Hemen bunu okuyoruz. Lyrium'la ilgili bir yazıt idi. Oo, Fate Touched Obsidian. Güzelmiş. Güzel eşyalar bulduk bunda. Peki buradaki diğer eşyaları kırıp böyle bir şeyler yapabiliyor muyuz Cassandra'cığım? Bazı eşyalar kırılabiliyor ama zor da kırılıyor. O yüzden hemen kırılabiliyor mu diye test edip anlayamayabiliyorsunuz. Burada şurada bir tane ünlem işareti çıkıyor. Bir tane subquest var. O neymiş onu anlamadım ben.
Make your way town to sell your goodbyes.
Hiç hatırlamıyorum çünkü. Dur, insanlara takılmaya mıydı?
Soon as Grey Warden Alistair grew up at Redcliffe.
Evet, hikaye anlatan bir kadın.
He used to play in the fields outside this very village. And now the boy who once begged me to make him blood soldiers rules all of Ferelden.
Evet. Birinci oyunla ilgili şeyler veriyor. Birinci oyunda çok önemli bir nokta bu köy alanı. Blight'ın başladığı yere çok yakın ve şu anki Ferelden'ın kralı Alistair buradandı diyor. Çocukken buralarda takılırdı falan diyor. Bize Redcliffe köyünden bahset.
Tell me about your people.
They say a spirit dwells in a small lake south of the highway.
Herhalde bu son kez Redcliffe ile ilgili bir şey duyduğumuz an.
The girls of the village bring it daisies and ask for love. Rarely does it listen, for 'tis a spirit of valor, not love, and it favors blood lotus flowers.
Evet, köy buradaydı. Bir tane subquest de açtı. Hemen göstereyim size. Hızlı bitecek bir şey çünkü bu. Buradaki gölde ortada bir tane alan var. Oraya işte köyün kızları aşklarını bulmak için, Josephine'lerine kavuşmak için <laughs> çiçek bırakıyorlarmış. Ama çiçek bırakılmaması gerekiyor çünkü kendisi bir aşk ruhu değil, aslında kazançın ruhu gibi bir şey dedi. Onur ruhu tarzı bir şey. Unuttum Valor neydi. Ama oraya aslında Blood Lotus bırakmak gerekiyormuş. Blood Lotus'u koyduğumuzda da bir şeyler olacak. Bakalım neler olacak. Blood Lotus da hemen burada var zaten. Yani burada bir sürü Blood Lotus toplayıp oraya koyacağız. Evet, buradaki alana koyuyoruz Blood Lotus'u. Ve bir kılıç çıkıyor. Tanrım, bir zebellah kılıcı gibi adeta. Kesin çok dandik bir kılıç bu. Evet, yedinci seviye muhteşem bir kılıç bu. <laughs> Ay, çok saçma. Böyle bir görevdi işte. En başlarda yapılması gerekiyor. Siz, siz olun benim gibi o ünlem işaretlerini kaçırmayın. Evet. Bir de şuradaki rift'i de tamamlayalım. Sonra zaten ha, bir de burada açılmayan bir kapı varmış. Onu da göstereyim hemen. Sonra Hinterlands'i bitirdik gibi.
Bu arada yeni dehlülüm. Bembeyaz muhteşem bir at. Orleyli olduğumuz için artık Orleyli gibi takıldığımız için daha böyle soylu bir at istedim. <laughs> Evet. Seracığım ellerinden öper her zaman gibi. Burada ne varmış? Selam. onuncu seviye muhteşem bir zırh. <laughs> Zamanında iyiydi. Gördüğünüz üzere bunu erkenden almak gerekiyor. Siz benim gibi geçe bırakmayın. Şimdi buradaki kamp alanımızdan aşağı doğru gittiğimizde bir tane rift var. Bu rift Hinterlands'deki en sıkıntılı şey olabilir. Bir de ayılar çok sıkıntılı. Ama bu rift e, konumu itibariyle he şurada. <laughs> Ve seviyesi de gereksiz yüksek. on ikinci seviye falan baksana, daha yeni yeni hani düzgün yapabilir haldeyiz. Evet, inanılmaz yani. Neyse ki Rick güçlü. O yüzden hızlıca hallettim bunu da. Hazır mıyız? Epeydir yapmadık. İşte bu. <laughs> Evet, on yedinci seviyeye gelene kadar bekledim gerçekten bunu. Bayağı sıkıntılı bir yer. Oo, güzel bir Frost Essence da aldık. Bununla güzel bir Frost Rune yapılır değil mi? Burada çok sıkıntılı bir görev var. Bunu sanırım yapmayacağım. <laughs> Dendrophila diye bir hayvanı böyle buraya kadar yavaş yavaş getiriyorsunuz ve sürekli bir yerlere takılıyor, gelmiyor filan. Çok sıkıntılı. Evet, Hinterlands'i bu şekilde halletmiş olduk. Gelelim geçen bölümde söylediğim yere, Exalted Plains'e. Buradan başlayalım bakalım neler neler gelecek başımıza. Evet, burası böyle bir alan. Alevlerin yolu tarzı bir yer. Gayet güzel, tatlış tatlış böyle ağaçların olduğu bir yer. Tabii elflerin burada katledilmesi dışında. <laughs> Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Yarkarımızın tabii yetenek puanını verelim ki buraya hazır olalım. Evet, Knight Enchanter'dan güçlerimizi açalım. Bu neymiş? Eğer bir bariyerin varsa, büyülü bir bariyerin varsa sana saldıran düşman saldırısının yüzde yirmisini kendine hasar olarak alıyormuş. Muhteşem değil mi? Evet, burada toplamak istediğim bir sürü ot mot var. Ee, iksirlerimi çünkü geliştiriyorum yavaştan çaktırmadan. Ee, kıyafetlerimi falan da geliştiriyorum. Aa, obsidyen var direkt. Ne güzel. Obsidyen aslında dandik bir taş bu oyunda. Ama ben görüntüsünü seviyorum. <laughs> Öyle tint item falan var. Oradan ee, güzel bir şekilde ayarlayabilirim. Bu neymiş ya böyle? Oo, çok güzel değil mi? Ateş nasıl yanıyor acaba? Sonsuz alevler ruhunuzu temizlesin demiş. Evet, geldik gördük, buradaydık. Burada hemen dakika bir gol bir daha buradaki Freeman denen adamlar. Hem de aa, gücümüzü deneyelim mi hemen? Bize saldıracak mı acaba şimdi? Saldıramadı bile.
Bununla yanında durduğum zaman böyle patlıyorlar. <laughs> Yeteneği geliştirdim. Ee, bu da Dorian'ın özelliği. Dorian böyle ölüleri bir süreliğine kendimiz için kullanabilir hale getirdi. Böyle muhteşem bir insan kendisi. Al bir de bundan. Uzaktan da vurabiliyor olmamız çok iyi.
Keep off the ramparts. I wonder why.
I was never good at doing what other people wanted.
Engizisyon geldi. Dales'i ele geçirecekler ve bu Andraste'nin ulağının hakkı diyecekler. Böyle bir şey yapmaya hakları yok. Bu topraklar sizin olmalı. Engizisyon'un burada da bir uzantısı olmasına izin vermeyeceğiz. Orley'in gerçek savunucuları olarak yapmanız gereken şeyi farkındasınızdır herhalde. Gordian yazmış. Evet. Gordian diğer Freeman'i, özgürlük savaşçılarını organize eden kişi herhalde. Evet, burada da böyle bir heykel buldum. Ne kadar çok geldim gördüm buradaydım var. Şurada da var bir tane. Ama bir tane daha heykel var herhalde. Hepsine birer tane. Evet, bununla da aynı şey olması lazım. Bırak Andraste'nin ışığı ruhunu aydınlatsın dedi. Evet. Yine içimiz açıldı. Şurada haritada görüyor musunuz bilmiyorum. İki saattir düşman gösteriyor. Bitmek bilmedi. Sürekli bir düşman var etrafta. Bunlar neymiş merak ediyorum. Hemen bir gidip saldıracağım bakalım. Bunu aslında bizim e, Orley kısımlarını saraya gitmeden önce buraları halletmemiz gerekiyordu. Güzelim ağaçlar yanmış hep bak. Evet, ondan önce gitmemiz gerektiği için ama burada birileri savaşıyor herhalde. <laughs> Yani ruhla savaşan bir özgürlük savaşçısı var imiş. Onlar kendilerini hallettiler. Birbirlerini götürdüler. İyi, bizim savaşmamıza gerek olmayacak. Daha ne güzel. Hmm, bak savaş alanları bunlar. Oo, buraya çok mu geç geldik acaba? Yanlışlıkla. Bir ölünün bedeni var burada. Yanında da bir adam duruyor. Ee, bu ikisi savaşıyordu normalde diye hatırlıyorum ben.
Thank the Maker you came. Thought,
Niyeyse o mekanik şu an çalışmaz. <laughs> Evet. Sen kimsin peki adam?
how can anyone stop these things?
Teğmen. Bunları kim nasıl durduracak? Neler oluyor Teğmen?
What's happened here?
Anlat.
We were trying to retake the ramparts from the dead. They rise here, somewhere within these trenches.
Bu alanları ölülerin elinden almaya çalışıyorduk.
It started when those free men showed up.
Burada ayaklanmaya başladılar.
Strange lights, like blue fire.
Özgürlük savaşçıları geldiğinde başladılar.
Must be magic. But the free men are just deserters from the armies.
Ayaklanmaya başladılar.
How could they have managed this? And why?
Nasıl bir büyü kullandılarsa artık gözlerinden bir ışıklar çıkmaya başladı ve ölüler dirildi. Bunu nasıl yapabildiler ve neden yaptılar bilmiyorum. Sen kimsin?
Are you Imperial Army?
Yes, Your Worship. I fight on the side of Grand Duke Gaspard de Talon, rightful Emperor of Orlais.
Hmm. İmparatorluk ordusundanmış. Evet, Gaspar'ın adamıyım dedi. Savaş durdu ama şimdi değil mi? Bitti yani.
The Civil War is over.
Why are you still here?
Evet, niye hala buradasınız?
What?
Ne?
What do you mean it's over? But we need to alert the Marshal, but no one's been able to get into Fort Reverson for weeks.
Nasıl bitti? Ama yani Mareşal'e haber vermemiz lazım ama bulunduğu kaleye haftalardır kimse ulaşamadı. Hmm, daha sivil savaşın bittiğini farkında değiller.
I should be going.
Evet. Buradaki insanlara yardımcı olmamız lazım. Böyle güzel bir yan hikaye uydurmuşlar. Size bir kısmını göstereceğim bu e, haritanın. Çünkü gerçekten yan hikayeden öteye geçemiyorum maalesef. Eğlenceli bir harita olmasına rağmen. E, böyle yürüyen ölüler, yaşayan ölüler var. Ama bizim seviyemizde zaten bayağı şey düşük kalmış bir yer. <laughs> Ben bunu hani güç toplamak için yapayım diyordum ama az önceki görevde gördüğünüz zaten kırk güce ulaştık bile. Ee, ölüler de bitmek bilmiyor bu arada. Bu ne biçim şeymiş. Bir konuşturun beni ya. Bir bırakın konuşayım. Yine bin vurdum gördünüz. <laughs> Eskiden hey gidi yetmiş seksen vuramıyordum. Abo. Evet. Ha, bak burada bir bariyer var. Bu bariyeri kırarsam bir şeyler olacak sanki. Bu ölüler de bitmek bilmiyor bu arada. Hı. Bunu yakalım.
There are so many.
Ha, yakınca bak yanmaya başladı onlar da.
This was
There may be more of these pits. We'll have to find them.
Böyle böyle bu alanları yakıp herhalde büyüyü bozacağız. Bu Dorian'ın yeteneği çok güzel. Hani ölen kişi size yardımcı oluyor bir süreliğine. Ama bir şey düşürecekse o düşüreceği şey bekleye bekle bir hal oluyorsunuz gerçekten. O yüzden böyle hani arada Dorian'ı atıveresim geliyor. <laughs> Öyle beni çok bekletiyor çünkü. Bir yerdeki düşen şeylere bakar mısınız? üç tane falan. <laughs> Bitmiyorlar. O kadar çok düşman var ki. Evet, bu oyundaki savaş mekaniğini sevenlerin böyle savaşa doyabilecekleri muhteşem bir yer gerçekten. Aa, son sözler diye bir mektup buldum. Bu mektup sana ulaşırsa bil ki hayatımı kaybettim. Büyük Dük'ün emrindeydim. Diğerleri gibi savaş ciddileşince kaçıp gitmedim. Maker'a olan inancımı da yitirmedim. Sonuna kadar cesurdum. Hep senin olan Julien. Demiş. Ya Julien'cim. Yazık olmuş Julien'e gerçekten. Hı, bir bariyer daha buldum. Bunu da hemen kıralım. O hemen de kırdım valla. İşte bu. Hı, boruyu üfle diyor. Üfleyince ne olacak? Yandım. <laughs> Ne oluyor? İnsanlar geri mi geldi bunu yapınca? Ne oldu? Bir adam var burada. Selam adam. Ne oldu? Bakıyorsun ama anlamadım. Neyse. Gücümüz arttı hemen gördüğünüz üzere, hem de iki arttı. İnanılmaz. Hmm, askerlere güvenli diye sinyal verdik yani.
Free men.
Lanet olası pislik, özgürlük savaşçıları herkese sorun çıkarıyorlar dedi. Aha.
Bir öfke şeytanı. Niye burada bu? İyi misin Teğmen?
We did it. I can't believe they retook the ramparts.
E, nihayet geri dönebildiler.
Maybe if we got word to the Marshal. But Fort Revasan surrounded by undead and locked down.
Belki Mareşal'e haber göndermek için artık bir seçeneğimiz vardır. Bir umut vardır. Revasan Kalesi'nin etrafı zombilerle sarılmış durumda ve kapatılmış durumda. Neler oluyor?
It started when those free...
Burada ne oldu peki? Ha, tamam, aynı şeyi söylüyormuş.
Must be magic.
Bye bye, okey. <laughs> E, buradaki görevi bu şekilde tamamlamış olduk. Demek ki konuşmak gerekiyormuş. E, burası Engizisyon'un yeri oldu gibi bir şey oldu. Zaten İmparatorluk ordusuyla beraber çalıştığımız için yani onların yeri aslında.
Cleaning up takes longer than anything else.
Böyle hani el koyduk gibi bir durum yok aslında. Değil mi? Bence öyle. Cassandra'nın üzüldüğü kadar yok yani. İlginç. <laughs> Şurada bir tane ünlem işareti var.
Did you see how they cut through those things?
O ne acaba? Böyle bir görev daha varmış. Ne görevi o? Yani yan görevleri biliyorsunuz şeyde yapmıyorum. Bu seride yapmıyorum. Hani Discord'da Discord'da yayın açarsam anca. Ama önemli olanları da size haber veriyorum. Bir babanın yol göstermesi. Evet. Rygard'a yazmış babası. Geri döndüğünde ben maalesef burada olmayacağım artık. Leeds'e gidiyorum. Elini çabuk tutup bana katıl. Ağaçtaki oyuk kısma bir takım işte malzemeler bıraktım. Harabelerin oralarda. Birinin seni şehre götürmesine yetecek kadar para çıkaracak eşya vardır. Dikkatli ol baba. Demiş. Böyle bir görev aldık. Bakalım neler gelecek başımıza. Evet. Böyle bayağı kadar herhalde Veil ince ki burada. Bol bol böyle ortalıkta yürüyorlar vallahi. Rift de yok. Ama bir tane daha geldim gördüm buradaydım var. Bayağı şey büyük bir harita bu bu arada. Ve daha ne kadar ilerledik? Daha bu kadarcık ilerledik. <laughs> Evet. Aha. Allah geyiğini görüyor musunuz? Allah Allah Allah. Allah geyiği selam. Selam Allah geyiği. İşte bu. İşte bu. <laughs> Bir sürü heykel falan daha var. Önümüzdeki bölümde buradaki ana görev olan başka bir taraf başka bir hikaye görevine devam etmeyi planlıyorum. Buradan kaldığımız yerden önümüzdeki bölümde devam edeceğiz. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben kaçtım. Bye.